Merhabalar, bu videoda tek sayfalarda farklı, çift sayfalarda farklı üst bilgi ve alt bilgi nasıl eklenir onu göstereceğim. Örneğin bir romanı düşünün. Kitabın bir sayfasında yazarın adı yazar. Örneğin üst, üst tarafında sola hizalı, sağ tarafında ikinci sayfanın sağ tarafında da romanın ismi yazar. Ve ders kitaplarında falan da benzer şeyler olur. Bir sayfada başka bir şey, diğer sayfada başka bir şey yazabilir. Örneğin bir sayfada kitabın adı, diğer sayfada ünitenin adı falan yazabilir. Bunu Word'de çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Örneğin tek sayfalarında benim adım gözüksün. Çift sayfalarımda da bir önceki videoda örnek uygulama etkinlikleri diye bir şey yazmıştım. Bu da örneğin kitabımızın adı olsun. Bunun olmasını istiyorum. Silmek için bunu buradan kaldırdığımda bütün sayfalardan alt bilgi gidecek zaten. Eklemekle silmek aynı. Şimdi yapmak istediğim tek sayfada farklı, çift sayfada farklı olması. Direkt bunun için üst bilgi ve alt bilgi alanına geldiğimde zaten diyor ilk sayfada farklı, tek ve çift sayfalarda farklı gibi kutucuklar var. Tek ve çift sayfalarda farklı diyorum. Bakın tek sayfa üst bilgisi, tek çift sayfa üst bilgisi şeklinde değiştirdi ve tek sayfada bunu bıraktı ama çift sayfada sildi. O zaman tek sayfada gelip bunu böyle sola hizalı Mehmet Mehdi KARAKOÇ olsun. İkinci sayfaya geliyorum. Çift sayfa üst bilgisi. Herhangi bir çift sayfa üst bilgisi alanında yapabilirim onu. Fark etmez. Yani ilk çift sayfada yapmak zorunda değilim. Buna da bunu eklemiş olalım. Bu da sağ hizalı olsun mesela. Şimdi herhangi bir alana tıkladığımda bakın tek sayfada benim adım, çift sayfada kitabın adı, tek sayfada benim adım, çift sayfada kitabın adı şeklinde yazıldığını görebiliyoruz. Tek ve çift sayfada bu şekilde farklılaştığını görüyoruz. Şimdi ilk sayfada da hiç olmasını isteyebilirler. Mesela tezlerde falan çok oluyor. Ya da kitaplarda da mesela bölümün ilk sayfasında gözükmeyebiliyor. Hani hiç olmayabiliyor. Ya da diyelim ki burası bir kapak, yani başına bir kapak ekleyeyim. Başına bir tane boş sayfa ekleyeyim. Kapak eklersem kendisi yapacak diye ben boş sayfa ekledim. Kapak ekledim ve burada üst bilginin alt bilginin olmaması gerekiyor. O zaman da şunu yapacağız gençler. Şuraya gelip ilk sayfada farklı diyeceğiz. İlk sayfada farklı. İlk sayfada üst bilgi yazarsam alt sayfalar hiçbir şekilde etki etmez. Silersem de etki etmez. İlk sayfanın üst bilgi alt bilgisi tamamen bağımsız oldu. Ki zaten genellikle de konmaz. Şimdi kontrol ediyorum. Çift sayfada farklı, tek sayfada farklı, çift sayfada farklı, tek sayfada farklı. İlk başına eklediğim sayfada da yok. Burası kapak sayfam olacak. Buraya normal kapak bilgilerini koyacağım. Burada üst bilgi alt bilgi olmaz. O yüzden ilk sayfada farklı seçtim. Bu problemi de çözmüş oldum.